Arkadaşlar, bugün telefonumun ağzını şaka bir yana arkadaşlar, bu bir emülatör. Bakın. Buradan böyle çıkış yapabiliyorum.
Tamam.
Bakın şimdi buradan dosyalara gideceğiz. Dosyalar nerede? Files. Lan bura değil, bura değil. İptal, iptal. İndirilenler. Arkadaşlar, buradan bakın. Bugün My Horror Malware'ını test edeceğiz. Hemen şuradan hangisini açayım? Bir sürü indirmişim yanlışlıkla. Şunu açtım. Ya şu fotoğrafa bak oğlum, kabus gibi. İndiriyorum. Aç. Lan ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Oğlum düz fotoğraf bu. Bir tane de malware müziği çalıyor Salev'in. Oğlum bu Salev'in virüsü var ya, onun sesine benziyor. Onu koymuşlar, fotoğraf koymuşlar. Hadi lan. Yalandır. İnanmam. Ben bunu safe version'ı niye indirdim? Ses gitmiyor oğlum. Dur bir dakika, şöyle bir şey yapabilir miyiz? <laughs> Fos çıktı lan bu. Neyse arkadaşlar, video bitmiştir. Bu fos çıktı. Yani ben öyle düşünüyorum. Virüs arkadaş şu anda twerk atıyor bile olabilir. Bay bay.